Videoya hoş geldin. Ben Mustafa. iki bin yirmi bir Y K S sayısal iki yüz kırk dokuzuncusu, iki bin yirmi iki Y K S'de de her alanda ilk bin derecesi sahibiyim. Bu videoda tek ve çift sayılara dair çok güzel özet bir anlatım gerçekleştireceğiz ve derece öğrencisinin gözünden çıkmış soruların çözümlerini gerçekleştireceğiz. Geçmiş senelerin konu soru dağılımlarına bakacak olursan temel kavramlardan en az üç dört tane soru geliyor ve bunlardan bir tanesinin tek ve çift sayılardan olma olasılığı da gayet yüksek. Yani bu videoyu güzelce takip edersen T Y T Matematik'te bir neti cebine atabilirsin. Video bittiğinde tek çift sayılarla alakalı kafanda hiçbir soru işaretinin kalmamış olmasını, karşına çıkabilecek bütün soruları da yapabilecek olmanı ümit ediyorum. Şimdi videomuza başlayalım. Karşımda pozitif negatif sayılar videomuzda gördüğünüzde çok benzer bir tablo görüyorsunuz. Sadece dört işlemden oluşuyor. Hatta toplama ve çarpma işlemlerinden oluşuyor. Şimdi bu tablomuzu incelemeye başlayalım. Tek ve tek sayıları toplarsak, mesela üç ve beşi toplarsak sonuç sekiz çıkar arkadaşlar. Yani tek ve tek sayıyı topladığımızda bu daima çift çıkacaktır. Çiftle çift sayıları toplarsak da mesela iki ile dördü topladığımızda cevap altı çıkacaktır ve yine çift olacaktır. Tek fark tek ve çift sayıyı topladığımızda. Mesela üç ve ikiyi topladığımızda bu sefer sonuç beş çıkacaktır. Yani cevap tek çıkacaktır. Size öncüllü sorularda hangisi kesinlikle yanlıştır veya doğrudur tarzında bir soru soruluyorsa eğer siz bu kuralları hatırlamak zorundasınız. Aynı tür sayıları toplarsanız cevap çift çıkıyor. Ama farklı tür sayıları toplarsanız cevap bu sefer tek çıkıyor diyebilirsiniz. Gelelim çarpma işlemine. Çarpma işleminde çok basit bir kuralımız var. Çok basit bir kuralımız var. Çarpma işleminde, çarpmada çift varsa varsa sonuç çifttir. Daha fazla hiçbir şey ezberlemenize gerek yok. Bakıyorsunuz burada çift var. Burada da çift var. O zaman bu ikisinin sonuçlarının her ikisinin direkt çift olduğunu söyleyebilirsiniz arkadaşlar. Bu en üsttekinde ise çift yok. Tekle tek çarpılmış. O yüzden bunun sonucu tek olmaya devam edecek. Çarpım işleminde de basit kuralımız, çarpma işleminin herhangi bir yerinde çift sayı varsa o zaman sonucunda çift olacağı yönünde. Toplamada ise aynı türler çift sayı verir. Farklı iki türü toplarsam o zaman tek sayı elde ederim diye ezberleyebilirsiniz. Sorulara geçmeden önce de sayfamızın aşağı tarafında bulunan uyarıyı okumak istiyorum. Bu kuralların geçerliliği için verilen sayılar tam sayı olmalıdır arkadaşlar. Size genellikle soruların başlarında A ve B tam sayı olmak üzere zart zurt diye bir soru soracaktır. Ama eğer A ve B tam sayı demediyse, size diyelim ki A artı B eşittir tek diye verdi ama tam sayı olduğunu söylemedi A ve B'nin. O zaman siz işte A çiftse B tektir, A tekse B çifttir gibisinden teoriler yürütmemeniz lazım. Çünkü örneğin A iki bölü üç, B ise bir bölü üç olabilir ve bunların sonucu da bir olabilir. Burada tam sayı olmaları gerektiğini unutmuyorsunuz. Çoğu soru zaten tam sayı oldukları varsayımıyla beraber soruluyor ama yine de bir tuzak soru gelebilir mi? Neden gelmesin? Bunu da aklımızdan çıkarmayalım. Şimdi sorulara geçebiliriz. Beni tanıyanlarınız bilir, çıkmış sorularla pratik yapmayı çok faydalı buluyorum. Bu yüzden de bu video serisinde çıkmış soruları veya benzerlerini kullanacağız. Ö S Y M sorularının telifiyle alakalı dava yememek adına da bu videoda K R Akademi'nin Twins Soru Bankası'nı kullanacağım. Bu kaynakta hem son beş altı senenin T Y T ve M S Ü çıkmış soruları konularına göre ayrılmış şekilde bulunuyor. Hem de Matematiğin Fatih hocamız her çıkmış soru için bir veya iki tane benzer soru hazırlamış. Ö S Y M stiline alışmak ve çıkmış sorular üzerinden pratik yapmak isteyenler için de efsane bir kaynak. Evet, ilk sorumuz iki bin yirmi beş T Y T'de çıkmış bir soru. Bana A B C pozitif tam sayıları için, hatırlayın tam sayı olmasını önemsiyorduk, çeşitli ifadelerin çift tam sayı veya tek tam sayı olduğunu vermiş ve öncüllerinden hangileri her zaman çift sayıdır denilmiş. Şimdi abi bunu analiz etmekle başlıyorum. A artı B C eşittir çiftse arkadaşlar. Bu çift demek ne demek? Bu çift demek ne demek? C'yi karşıya atarsam, C'yi karşıya atarsam çarpı olarak geçecek değil mi? Yani şöyle bir tablo olacak karşımda. A artı B eşittir çift çarpı C. Peki çift sayıyla çarpılan bir ifadenin her zaman için ne olduğunu söylüyorduk? Çift olduğunu söylüyorduk değil mi? Buranın tamamı çift. O zaman buranın tamamı çift diyebilir miyim arkadaşlar? Diyebilirim. O zaman ben A artı B'nin çift olduğu sonucuna ulaştım. A artı B eğer çiftse, sallıyorum sekiz ise ve bunlar C'ye bölünüp çift bir sayı çıkarıyorlar. Mesela iki çıkarıyorlar. C tek sayı olabilir mi? Bölebilmesi için onun çift sayı olması gerekiyor değil mi? O zaman C'nin de çift olduğunu kesin kes çıkarabilirim. O zaman ben A artı B'nin çift olduğunu ve C'nin çift olduğunu kesinlikle öğrendim. İkinci ifadeyi analiz edecek olursam, ikinci ifadede A artı C bölü B bu bir tek sayı denilmiş ve B'yi karşıya atarsam, B'yi karşıya atarsam çarpı B, A artı C eşittir tek çarpı B. Buradan herhangi bir bilgi edinebiliyor muyum? Edinemiyorum şu anlık. O zaman ben bu öncülle alakalı yaptığım araştırmayı sileceğim çünkü tek sayı olması bana çok fazla bir şey anlatmıyor. Şimdi buradaki bilgilerimi, sağdaki bilgilerimi analiz etmeye çalışacağım. A artı B'nin çift olması nasıl mümkün olabilir? Birinci ihtimalde A çifttir, B de çifttir. Değil mi? İkinci ihtimale göre ise A tektir. O zaman B'nin de tek olması gerekir. C'nin zaten bu ihtimallerden bağımsız olarak çift olduğunu biliyorum. O zaman var olan bütün varyasyonları, kombinasyonları elde ettim. Şimdi öncüllerimi inceleyebilirim. Hangisi her zaman çiftmiş onu ölçeceğim. A artı B artı C her zaman bir çift sayıdır. Bakalım inceleyelim. Bu C'nin çift olduğunu biliyorum. A artı B'nin de çift olduğunu biliyorum. Çiftle çifti toplarsam ne olur? Yine çift olur. O zaman bu her zaman bir çift sayıdır. Sonra üçüncü öncüle bakmak istiyorum öncelikle. C'nin çift olduğunu biliyorum. Daha fazla bilgiye ihtiyacım var mı? Yok. Çarpımda ne demiştik? Bir tane bile çift olsa, o çarpım işleminin tamamının içinde bir tane bile çift sayı olsa sonuç çift olacak demiştik. O zaman bunu da işaretledim. Son olarak bunu inceleyelim. A çarpı, az önce S S aldım yanlışlıkla. A çarpı, yazamıyorum. A çarpı B artı C. Bu çift midir? İnceleyelim. Bu C'nin çift olduğunu biliyorum. Ama A'nın tek olduğu opsiyona baksanız, A'nın tek olduğu opsiyona baksanız B de tek olur ve buranın tamamı da tek olur değil mi? O zaman bu tek çarpı tek olur ve bunun da cevabı tektir. Yani her zaman çift olamaz. Eğer bu ikinci ihtimali konuşursak eğer bu çift olamaz. O yüzden bizim cevabımız Denizli, yani bir ve üç olmalı. Bu seride her videoyu iki günde bir paylaşmaya çalışıyoruz ve böyle giderse ilk on iki konuyu bitirmemiz Ekim ayını bulabilir. Ancak Ekim ayına kadar beklemek istemiyorsan on üç on dört Eylül tarihlerinde yapacağımız ilk on iki konu kampımıza davetlisin. Bu kampta her konu başlığı için canlı bir şekilde benden fulleten anlatımı duyacaksın ve katılımcılarla birlikte Feynman tekniğini uygulayarak çıkmış soruları çözeceğiz. İlgileniyorsan açıklamadaki linkten katılabilirsin. Bir sonraki sorumuz iki bin yirmi bir T Y T'den aldığımız bir soru. Benim deli dehşet senemden aldığımız bir soru ve o seneki o sınav anındaki dehşetimi tekrardan yaşamak için bu soruya önceden bir hazırlık yapmadım. Direkt olarak benim hislerimi göreceksiniz arkadaşlar. Soruyu okuyalım. Bir apartmanın ardışık numaralı her iki katı arasında eşit sayıda merdiven basamağı bulunmaktadır. Ben bunu gördüğüm an o merdiven basamaklarının sayısına x demek istiyorum. Bu apartmanın farklı katlarında oturan A, B, C'nin oturdukları katlarla ilgili şunlar biliniyor. Arif'in oturduğu katla Berk'in oturduğu kat arasındaki toplam basamak sayısı tekmiş. Burada A ve B arasındaki toplam basamak sayısı tekmiş. Buna bir şey yazamam. Berk'in oturduğu katla Can'ın oturduğu kat arasındaki toplam basamak sayısı ise çifttir. Şimdi buradan aslında önemli bir bilgi çıkarabilirim. Eğer ki bu x, bu x ne olabilir? Tek olabilir veya çift olabilir değil mi? Ancak eğer bu her iki kat arasındaki basamak sayısı çift olsaydı ben bunu nasıl elde edebilirdim? Hiçbir sayıyla bir çifti çarparak yine tek sayı elde edemem değil mi? O yüzden ben ne anlıyorum buradan? Demek ki benim bu x'im çift değil, bir tek sayı. Mesela her iki katın arasında sallıyorum dokuz tane basamak var mesela.
Buna göre diyor Arif, Berk ve Can'ın oturdukları katların numaraları aşağıdakilerden hangisi olabilir demiş. Bakalım A ve B arasının tek olması için üç ve dört iyi mi? Bir tane kat farkı olur. O zaman da benim salladığım basamak sayısı yani dokuz olur. Bu okey. dört, e, aynen dört ve beş arasında çift olmasını istiyordum ama burada yine bir fark olduğu için çift olmayacaktır. A şıkkı olamaz. A şıkkını inceledikten sonra genel bir kural söylemek istiyorum arkadaşlar. Arif ve Berk'in arasındaki kat sayısı tek olmalı. Berk ve Can'ın arasındaki kat sayısı çift olmalı aslında. O yüzden hemen E şıkkını inceleyeceğim. sekiz ile beş arasında kaç tane var? üç tane var yani tek, güzel. beş ile yedi arasında kaç tane var? iki tane var. Güzel. Cevabım E'ymiş. Bir sonraki soruyla devam ediyoruz. iki bin yirmi iki T Y T'de çıkmış bir soru. Yine bana A B C tam sayıları demiş. Hatırlayın tam sayı olmaları önemliydi. Bana üç tane ifade vermiş. Bunlardan iki tanesi çift, bir tanesi ise tek sayıdır denmiş. Şimdi ben hemen hangisinin çift, hangisinin tek sayı olduğunu hesaplayabilirim. Çok fazla kombinasyonlara, akıl oyunlarına falan gerek yok. Şimdi şöyle bir alternatif evren düşünün. Bu çift olsaydı arkadaşlar, bu ikisi de otomatikman çift olmak zorundaydı değil mi? Çünkü bununla çarpılmışlar. Bütün ifade çift olmak zorunda kalırdı. O zaman hemen o varsayımın yanlış olduğunu anlıyorum ve bunun tek olduğunu, bu ikisinin çift olduğunu anlıyorum. Tamam. Ve eğer A artı B tekse burada B ve C'ler çift olmalı. B çift ve C çift olmalı. Ve A ne olmalı o zaman? A artı B tekse ve B çiftse bu bütün ifadenin tek olabilmesi için A'nın tek olması gerekir. O zaman A tek sayı diyebilirim. Şimdi öncüllerimi inceleyelim. İfadelerinden hangileri tek sayıdır denilmiş. A artı C, yani tekle çiftin toplamı tek sayı olur. Doğru. T artı Ç diyelim buna. Eşittir T. Bu doğru. B artı C, yani çiftle çiftin toplamı. Çiftle çiftin toplamı yine çift olur. Bizim istemediğimiz bir şey. Ve A artı B artı C'ye gelecek olursak bunu da şu şekilde inceleyelim. A'nın tek olduğunu biliyoruz. B'nin ve C'nin çift olduğunu biliyoruz. Burası ne olur? Çift artı çift. Bu da çift olur. O zaman bunu ben T artı Ç diye yazabilirim. Bu da tek olur. Yani benim istediğim bir şey. Öyleyse cevabım Edirne, yani bir ve üç olur. Ve son soruya geldik arkadaşlar. Bu çıkmış bir soru değil, çıkmış sorunun ikizi olan bir soru. Ancak videoya almamın sebebi çok etraflı, çok detaylı ve güzel bir soru olması. Aynı zamanda problemler vari uzun cümleleri var. O yüzden bu soruyu çözmeniz sizin okuduğunuzu anlama, problemler yeteneğinizi vesaire geliştirecektir. Şimdi okumaya başlayalım. Zafer öğretmen mevcutları aynı olan, bu çok önemli, A ve B sınıflarındaki öğrencilerin her birinden bir adet proje ödevi yapmalarını istemiş. Bu ödevi belirli bir süre sonunda kendisine teslim etmelerini istemiş. Proje teslim tarihinde A sınıfındaki öğrencilerden beş tane, B'den ise iki tanesi teslim etmemiş arkadaşlar. Şimdi mevcuda ben X desem, Burada beş tanesi teslim etmediğine göre teslim edenlerin sayısını nasıl ifade edebilirim? X eksi beş diye. Bunu ise x eksi iki diye ifade ederim. Buna göre ifadelerinden hangileri kesinlikle doğrudur denilmiş. Bu iki sınıfın her birinde çift sayıda öğrenci bulunmaktadır. Yani x çifttir deniliyor. Bunu bilecek herhangi bir ipucu almadım ben. O yüzden buna bir soru işareti koyacağım. Zafer öğretmenin teslim aldığı toplam proje ödevi sayısı. Toplam proje ödevi sayısı iki x eksi yedi değil mi? iki x'in ne olduğunu söyleyebilirim. iki ile çarpıldığı için bu çift bir ifade. Bu ise tek bir ifade. Bu çift yerine sadece görselleştirebilmek için mesela on altı yazsaydınız arkadaşlar, on altı eksi yedinin ne olduğunu görürdünüz? dokuz olduğunu, yani tek olduğunu görürdünüz. Çıkartma işlemini yapmadık ama toplama işlemiyle aynı aslında çıkarma işlemi de. Çift ve tek birbirlerinden çıkarılıyorsa sonuç tek olacaktır. O zaman bu tek sayıya eşit midir? Kesinlikle tek sayıya eşittir arkadaşlar. Bunu doğru olarak işaretliyorum. Üçüncü öncülü okuyorum son olarak. Bu iki sınıftan Zafer öğretmene teslim edilen proje ödevlerinin sayılarının çarpımı bir çift sayıya eşittir. Bu iki tane sınıfın verdikleri ödev sayısını çarpmamı istiyor benim. Bu çarpımın sonucunun tek mi çift mi olduğunu anlamak için şöyle bir hemen görselleştirme yapacağım arkadaşlar. X mesela on olsun, bir de x dokuz olsun. Yani tek veya çift olsun. Bu çift, bu ise tek. Bu iki durumda da bu çarpımın sonucunun çift olduğunu göreceksiniz. Neden olduğunu da açıklayacağım. Eğer x ona eşitse x eksi beş ile x eksi ikinin çarpımı neye eşit olur arkadaşlar? beş çarpı sekiz olur. Bu sekizden dolayı, yani çift bir sayıdan dolayı bunun sonucu çift çıkar. Eğer dokuz olsaydı dokuz eksi beş dört çarpı dokuz eksi iki yedi olurdu. Yine bu dörtten dolayı sonucumuz çift çıkardı arkadaşlar. Çünkü neden böyle oldu? Bakın burada beş bir tek sayı, iki ise çift sayı. Yani x ne olursa olsun, x tek de olsa çift de olsa ya bunda farklı iki sayı birbirinden çıkarılmış olacak ve o yüzden cevap çift çıkacak ya da bunda farklı tür iki sayı birbirinden çıkarılmış olacak ve cevap çift çıkacak. Yani x ne olursa olsun bu veya bu çifte eşit olacak. Bu yüzden de çarpımın sonucu da çift sayıya eşit olacak. Öyleyse kesinlikle doğrudurlara ben üçüncü öncülümü de ekliyorum ve cevabı Denizli olarak işaretliyorum. Evet, tek çift sayılara dair çözeceğimiz sorular bu kadardı. İnşallah faydalı olmuştur. Görüşmek üzere.